Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Hmm, çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım.
Cool!
Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha ayakta yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Oh, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. O da ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Come on! Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak.
Hayır, sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım, yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzımdan bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Ve yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın.
Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerinde döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. Tik tak'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam. Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Jolie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tik takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın. Kızlar, bu kutuların arkasında ne saklanıyor? Öğretmen her şeyi anlatacak şimdi. Ee, merhaba. Anlamadınız mı? Ben sizin oyuncağınızı gösteriyordum. Barbie. Hadi bakalım neyle çizeceksiniz? Ah, öğrenemeyecek misiniz? Bekleyin. Durun bir dakika. Zamanı başlatıyorum. Başlayın. Ay, ilginç, ne var orada acaba? Bir tane kalem mi? Tamam ya. Peki ya Emma'da? Vay canına, bir sürü rengarenk boya var. Seni yeneceğim. Hayır, hiç de bile. Aa, olamaz. Fırçam şimdi çöpte. Artık kullanamam. Teşekkürler Mary. Şimdi düşünmemiz gerekiyor. Aa, parmaklarım var. Onları mükemmel resim için kullanacağım. Vay canına, baksanıza ne kadar parlak ve güzel.
Hmm, ama bir şeyler eksik. Aa, biliyorum. Tamamdır, dikkatlice. Ah, kalemle çizim yapmak ne kadar zor. Hey, kırıldı. Ah, ucunu açmam lazım.
What?
Ah, ne? Hadi tekrar bir de deneyelim. Ah, ne kadar da özledim Charles'ı. O çok tatlı. Ah, hayır. Abartmışım, dalmışım ve kalemi mahvettim. Ama bir dakika, kalemin kabukları Barbie'min elbisesine benziyor. Her şey hazır. Ne? Olamaz, zaman bitiyor artık. Çizimimi bitirmek için bir dakikadan az zamanım var. O yüzden turbo hız moduna geçelim. Tamamdır. Hızlıca kafayı, vücudu, saçı, elleri unutmayalım. Ah, yetiştim. Hadi resimlerinizi gösterin genç bayanlar. Emma, bu karalamalar da ne böyle? Küçük çocuklar böyle kreşte resim yaparlar. Korkunç. Marie, sende ne var? Baksanıza buraya. Vay canına, bravo. Çok güzel ve orijinal. Sen kazandın. Barbie'ni al bakalım. Yaşasın, benim bir Barbie'm var. Çok güzel, tıpkı benim gibi. Ha, hemen buraya gel. Sen benim kıymetlimsin. Aa, nasıl da güzelsin. Emma, pis ellerini çek buradan. Benim Barbie'm. Baksanıza sizin için ne hazırladım. <laughs> İnandınız. Aslında sizin için bir köpeğim var. Baksanıza nasıl tatlı. Ay, bu köpeği en iyi çizene vereceğim. Zaman başladı. Peki neyle resim yapacağız? Ne? Bunlar boya kalemleri mi? Bu kadar mı? Keşke havalı bir şey olsa. Vay canına, kalemler. İşte bu. İçindeki sanatçı ortaya çıkıyor. Gelmiş geçmiş en iyi köpeği çizeceğim. En baştan başlayacağım. Tamam. Sevmedim. Tekrar yapacağım. Aa, bu çok kötü. Aa, hiçbir şey sevmedim. Bu da değil. Ay, üzgünüm Emma. Yaratıcı süreç çok zor. Aa, bir dakika. Bildim. Elimi daire içine alabilirim ve bir köpek olacak. Evet, tam gereken. Hey Emma, kopya çekme. Boya kalemlerini çiz. Çizeceğim işte. Senden daha iyi bir resim yapacağım. Aa, bir fikrim var. Elimden pastel boyayı kıracağım. Ve her şeyi kağıdın üzerine döküyorum ve köpeğin yüzünü çiziyorum. Hazır. Şimdi çizimini göreceğiz. Burnunun altında bir şey var.
Ay, hayır Marie. Ha, tamam bitti. Gösterin bakalım. Vay canına Marie, ne güzel bir köpek.
Cool.
Peki ya Emma? Emma yine kötü. Çok kötü. Utanmalısın. F alıyorsun. Aa, aslında ben çok utanıyorum. Hadi tatlı şey. Git yeni sahibine. Vay canına nasıl da tatlı. Uy, bu kulaklara baksanıza, çok tatlı bir şey. Al şunu, al şunu, sen de göreceksin. Ay, burada mısınız? Pardon. Aa, o zaman işte yedi ödülünüz, bir oyun konsolü. Aa, sevindiniz galiba, mükemmel zaman başladı. Bakalım. Hey Marie, ben açmak istiyordum. Vay canına, oyun hamurum var. Fena değil. Bende ne var acaba? Vay canına, nasıl bir ilginç kurşun kalem. Ay, keskinmiş. Ha, anladım. Bu özel siyah kağıda çizilmesi gereken bir kalem. Bunu yapabilirim. Bense hızlı değil, aynı zamanda çok daha havalı yapacağım. Hayır, bu uzun süre alacak. O yüzden daha iyi bir fikrim var. Aa, ben bir şey yapmadım gerçekten. Oh, geçti. Aa, sadece susamıştım ve birazcık da yemek istemiştim. Oley, tam gereken. Aa, tamamdır. Telefonun kılıfını alıyoruz ve tüm oyun hamurunu buraya koyuyoruz ve böyle açıyoruz. Ondan sonra biraz detaylar ekleyeceğiz. Hazır. Sadece çıkaracağım ve ödül hazır. Ah, ben de göstermeye hazırım. Nasıl olmuş? Çok uğraştım. Uğraşman tabii iyi bir şeydir ama aslında fena olmadı. Emma sende ne var? Vay canına, tıpkı gerçek gibi. Ödül kesinlikle Emma'ya gidiyor. Oley! Ah, ona veda ettiğim için üzgünüm. Çok teşekkür ederim öğretmenim. Bu hayatımın en güzel ödülü. Birlikte oynamak ister misin Marie? Hadi bakalım, al şu senin, şu da benim. Hey, seni burada da yeneceğim. Kızlar, bunu bir süredir eritiyordum ama bu sizin yeni ödülünüz. Zaman başlıyor, o yüzden başlayın. Ah, ne yapacağım acaba? Vay canına, bir su püskürtücü ve boncuklar. Harika. Emma, temizlenmen gerekiyor. Hey, kes şunu. Kızlar durun. Şakalarınızdan bıktım artık. Tamam tamam, durduk. Bakalım kutumda ne var? Vay canına, boyalar var. Gerçekten bir sanatçı kiti. Ha, çizime şimdiden başlayabilirim. Sarı toplar tam gereken.
Şimdi ise beyaz. Ah, iyi gidiyorum. Ben de sarıyla başlayacağım ve güzel bir şey çizeceğim. Ay, hiç de güzel olmadı aslında. Aslında ikinci aşamaya geçiyoruz. Sarı boyayı böyle sıkıyoruz. Ve şimdi ise burada bir sakızım vardı. Ay, işte burada sakızım. Biraz çiğneyip esnetelim. Ah, iğrenç bir şey. Ama çizim seninkinden daha iyi olacak. Baloncuğu şişirdim bile. Harika, boyaya batırıyorum. Şimdi ise kağıda. Mükemmel, eşit bir daire. Aa, ve mükemmel olmuş. Marie, lollipop almayı hayal bile etme. Bu kesinlikle benim olacak. Kızlar, zaman bitti. Hadi gösterin bakalım ne yaptınız. Emma, aa, fena değil aslında. Aa, sende ne var Marie? Hmm, baksanıza işte benim şaheserim. Ah, hayır. Ah, bilmiyorum Marie, bir şeyler ters gitti. Ve tabii ki Emma kazandı. Ödülü alabilirsin. Ha, ben en iyisiyim, en iyisiyim. Aman tanrım, ne kadar ağır. Al bakalım. Vay canına. Dayanamıyorum, denemek istiyorum. Hmm, nefis. Üzülme Marie. Diğer taraftan yalayabilirsin.